Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız?
O büyük, orta, küçük.
Ee, orta, küçük.
Büyük, orta, küçük.
Ama abur cuburlarla.
Şöyle kağıtlarımızı hazırladık.
Hem de falan yok.
Şimdi şunları ben bir katlayayım.
Katla.
Katla da gel.
Katlayayım.
Bu sefer abur cubur vereceğiz.
Ben dur dur ben çekeyim
Hayır annem katlamış.
Halime Hira tutsun.
şeklinde.
Şöyle katlıyoruz.
Şöyle hepsini katladık.
Ama hapşırıyor. Şöyle katlayalım.
Tamam. Şimdi onları alayım.
Tamamdır. Al anneciğim.
Biz bugün bunu abur cuburla yapacağız. Farklı birçok çeşit abur cuburumuz var.
Anne buradan gözüküyor ama tahta kalemle yazdık için.
Şöyle küçük, orta, büyük. Nasıl gözüküyor?
Ama sen böyle atacaksın, sırayla alacaksın değil mi?
Tabii.
Gözükmüyor, gözükmüyor, bir şey olmaz.
Hadi hazır mısınız?
Evet. Evet. Üç, iki.
Atıyorum. Attım.
Sana
Ya Ömer.
Tamam, tamam.
attım.
Ay ben ben bunu şey sanıyorum
İnşallah
<laughs> Etiketi
ya.
büyük çıkmaz.
mi?
İnşallah büyük çıkmaz.
Evet.
Orta iyi.
Orta,
Bu ne?
İyi kolay gelsin.
Küçük çıktı gelme be.
Küçük. Büyük.
Orta da iyidir, bir şey olmaz.
büyük.
Küçük.
Evet. Bu orta.
Anne dört tane olsun ama.
Ablamın. Tamam.
Hayır.
E, bence iyi.
Bu büyük. Bu küçük.
Benim. Bu ne?
E, saniye olsun mu?
Hadi bakalım yemeğe başlayayım.
Saniye olsun mu?
Bilmiyorum, bakacağız. Kağıtları alayım. Hepsini üst üste mi koydun?
Hı hı. Büyük bitti.
Hastasın ya. Bu arada üçü de hasta. Tebrik ediyorum sizi aynı anda.
Ama daha iyi. Nasıl olduğumu belli edeyim mi?
Kızım. Belli edeyim mi? Edebilirsin, evet. Öksüreceğim mi?
Ama gelmiyor.
<laughs> Yediniz mi?
Gelirse yaparım. Evet. Bir dakika.
Sırada neyi koysak acaba?
Ben şimdi doldumu katlıyorum.
Şunu hiç gördünüz mü? Anteplisini yapmışlar.
Tuzlu var mı? Ben devam edelim.
Hayır hayır, ne oluyor? Ömer Ali ağzını kapat. Ömer.
Ömer yapma.
Halime Hira gırtlağına mı kaçtı?
Ben kaç. Eh.
Yiyemiyorsan kalabilir.
O zaman Hira ikisi alır ama.
Evet.
Yemiyorsa.
Eksi alsın, önemli değil. Tamam, su içelim mi? Hemen geliyoruz.
Evet.
İyi misin? Boğulma tehlikesi mi geçirdin? Oyun oynamak için iyi bir zaman mı? Ben bilemedim ama.
İyi.
İyi mi? Hadi bakalım. Amine Hira da su içmeye gitti.
Baş, yani başka bir zaman olmuyor. Geldim, çok şekerli olduğu için su aldım. Bir bunları koyayım.
Herkes yuttu mu?
Evet.
Evet.
Halime Hiracığım suyu bırak.
Bitti.
Kağıtları tekrar katladık. Tabakları şöyle yarım.
Bu sefer Ömer önde alamaz.
Burada yetmediği için.
Ve ilk ben çekeceğim sana.
Küçük, orta, büyük olarak koyduk. Hazır mısınız?
Hazırız.
Atıyorum kağıtları.
At. Alan alır. Oha.
Sakin olur musunuz?
Ne oldu, küçük alan alır.
Bana küçük geldi.
Küçük.
Ya.
Aa, büyük gelmiş. Yine orta. Yine orta. Ya.
Eksi alabilir miyim? Ben yemeyeceğim.
Yemeyecek misin? Tamam.
Ben yerim.
Tamam. <laughs> Evet, Ömer'inki bir parçaydı.
<laughs> Ben yemeyeceğim.
Halime Hira. Tamam, İkra'yı direkt eksi yaptık. Sen kızım?
Ben eksiğim yok. Bana ikiden de orta çıkıyor.
Bakayım da.
Bana
Ömer iki, İkra bir, Hira sıfır.
bana jelibonlarla falan.
Bunu yersem
Hayır, tabağını bitirmesi lazım.
Ay sıradaki jelibon olsun.
yiyeceğim.
Ye.
Yiyeceğim.
Üçünü de.
Hı hı. Ben olsaydım yemezdim. Çünkü daha ileride şey daha şeyler var, cips falan var.
Belki küçük de gelebilir. Bilmiyorum.
Ha. Ha.
<laughs> Ver bakalım.
Al anne. Ömer bak ikiden de küçüğü şeysi geçiyorsun. İlk ben çekeceğim bu sefer.
Boğulmazsın değil mi bugün?
Hira bence yeme bence.
Boğulmazsın değil mi?
He daha ileride şeyler var hadi.
Şimdi tabağa ne koyalım? Amine. Halime Hira yemedi.
Burada. Onlar eksi aldı.
Ee, Amine İkra da eksi aldı.
Evet.
O da yemedi.
Ben tadı çok güzel bakmadım. Ben sevmiyorum artık.
Şimdi o ayrı.
Evet evet.
Şunu.
Ama çok tamam onu ben çok seviyorum.
Susadım.
O, o büyük çıksa bile.
Hadi yut bakalım. Evet.
Gözüme sokma ya. <laughs>
Halime Hira'nın son. Yiyecek sanırım, bitirecek.
Şimdi sıra Papita'da.
Dişim ağrıdı.
Dişin ağrıdı. Bir sürü abur cubur var daha.
Anne bak. Şuraya bak ya.
Emin misin yemekte? Kararlı mısın?
Ya.
Tamam.
Anne bak. Anne bir sırayı bekleyeceğiz. Bak. Ah çok şükür ya Rabbi. Bana büyük çıksa da olur. Hadi yine ye. Çünkü ben bunu çok seviyorum.
Evet, tabaklarımızı bu şekilde güncelledik.
Aa.
Kağıtlarımız burada.
Aslında e, şey.
Su içeceğim.
Hazır mısın?
At işte.
Neyse.
Bekle.
Hadi.
Halime Hira yedi.
Bekle.
Kağıtlar elimde.
Ben ikiyim. Bu sefer ben
Ablam.
Suluklarımızı koyalım kenara.
çekeceğim. Dişim ağrıdı.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Bir, iki, üç.
Bu sefer ben aldım. İlk önce. İnşallah küçük çıkar.
Allah'ım ne olur orta gelsin. Allah'ım ne olur orta.
Gel bu küçük çıktı. İnşallah küçük.
Bana büyük çıktı galiba.
Tam küçük. Küçük.
Orta!
Ben oynamayacağım. Anne artı atar mısın?
<laughs>
Bitti.
Annem istediklerim çıkıyor.
Tamam. Orta. Halime Hira, ee, bu senin ikinci eksi.
Bir şey ağrıyor ya ağrıyor.
Yemeyeceğim.
Tamam, yeme. Ama dişini ağrısını, ağrıdığını söyleseydin şu an bu videoyu çekmezdik. Doğru mu? Sen <laughs> ne yapabilirim?
Ya niye büyük geliyor? Allah'ım hep istediklerim çıkıyor.
Büyük geliyor diye mi ağlıyorsun, dişin ağrıyor diye mi?
Büyük geliyor diye.
<laughs> Şanssızım. Aslında sen hep şanslısın ya.
Allah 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 Allah.
Burada da öyle bir şey oldu falan filan.
Bir dahakine ben. O zaman anne ben eğer benim olur.
Şey, bir, eğer bunu tırnağında şöyle böyle yuvarlak böyle bir şey olursa
Allah ben baktım yapalım.
Hı.
şans nadirsin demek.
Sen nadir misin?
Ben nadirim.
Hı hı, sen de nadirsin.
Ama yüzde on diyor. Var.
Onda da var.
Var mı sende?
Bakayım sana.
Ben de ikisi.
Annemde de var.
Ben de ikisinde de var.
Biz sülalecek nadiriz arkadaşlar. <laughs>
Ama bence bütün insanlar öyle.
Tamam. Ee, kimin o iki tane? Orta senin Ömer Ali.
Benim ben yedim mi?
Yer misin?
İstediklerim çıkıyor.
Yer misin? Amine İkra bir eksi iki artı.
Ben yedim.
Doğru mu?
Evet.
Halime Hira iki eksi bir artı.
Ben benimki full artı.
Ömer de
üç artı. Şu an Ömer o tabağı bitirirse Ömer önde.
Bence bir
yedi ve evet. Şimdi sırada cipsimiz var. Küçük, orta, büyük.
Bu sefer ben atabilir miyim?
Bunu da orta istiyorum.
Ben atabilir miyim?
Küçük istiyorum ya da orta.
Bu sefer sen at. Hızlıca at ortaya.
Bu da orta istiyorum. Hadi at.
Sakin olur musunuz?
Bunu.
Halime Hira sanki sana büyük çıkacak gibi.
Büyük, bu ilk iğrenç.
Aa, büyük olan çıkmış. Kağıdını al, kağıdını al, kağıdını al.
Yerim ki ben ben. Anne, Hira şanslısın.
Küçük.
Anne hep istediklerim çıkıyor.
Tamam hadi al tabağını.
Allah'ım ben bugün neden?
Aa, bu var ya.
<laughs> Ben ne yapıyorum?
Dişini ağrıyorsa oyundan çekilebilirsin.
Hayır. Ben seçmeyeceğim.
Hira sayemde.
Hmm. İyi misin?
İyiyim. Bitirdin mi Hira?
Şimdi ne oldu Hira? Hira iki artı iki eksi oldu. Doğru mu?
Hı hı.
Evet.
Sen iki artı bir eksi oldun. Ömer dört artı oldu.
Üç, üç artı.
Üç.
Kimin üç artı?
Bunu yerse üç.
Benim.
Ha, onu yersin. Ömer dört artı. Sen üç artı. Hira iki artı. Ee, Halime Hira iki artı. Doğru mu?
Ne kadar şanslıyım.
Evet.
Hep istediklerim çıkıyor.
Bence bugün Ömer kazanacak gibi ama. Bakma bana öyle dargın dargın.
Ben yedim. Ama bunun tadını beğenmedim.
Ben çok beğendim.
Bilmiyorum.
Popo.
Çıktı diye.
Maşallah.
Maşallah. Haydi haydi. Yediniz mi? Bitirdiniz mi? Ne durumdasınız?
Şunu şaşırıyorum. Küçük yıldız.
<laughs>
Ya da kazanamayacaksın.
Kim?
Bak kazanacağım. Anne biz Ömer'le, biz Ömer'le sözleşmeye girdik.
Şu an dört artın olduğu için mi öyle düşünüyorsun?
Üç tabak yersem kazanacaktım. İki tabak yedim. Üstüne acı yedim. Üstüne çorba yedim. Ve kabul etmiyor.
Bak ben dedim ki o tabaktan üç tane. Ben bir tane tabak söyledim. Ondan üç tane yiyeceksin dedim. Bir tane.
Hmm. Evet. Bugün herkes, şimdi herkes tabağını bitirdi cipslerde.
Bitti.
Doğru mu?
Böyle herkes çok iştahlı.
Tamam. Devam ediyoruz.
İştahlı çok. Bu sefer ben
Ben at.
Çok şanslıyım.
şanslıyım. Ha? Dört puanım.
Küçük, orta, büyük.
Bu sefer ben atmak istiyorum.
Ben atıyorum. Elini çek, elini çek, elini çek, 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 çek.
Tamam.
Hayır, elini çek. Ömer Ali.
Ben küçük gelsin. Ne olur. Anne bak. İnşallah küçük, inşallah küçük, inşallah küçük.
İstedim. Ne olur küçük, ne olur.
Orta. Büyük ya.
Orta. Orta.
Saç var. Ömer abartma istersen.
Ömer Ali.
Anne benim niye dediklerim çıkıyor?
Bugün şanslı günündesin.
Evet.
Yakışıklı bıcık.
Ömer dört.
Bıdık.
Ablam dört.
Ya ben beşiyim.
Ablan dört değil. Ablan üçtü, dört olacak.
Beş olacağım.
Dört olacaksın.
Ha evet. Ben beşim.
Ömer beş olacak.
Ben üç olacağım.
Amine İkra.
Anne.
Hastasınız. Abur cubur oyununu zorla yaptırdınız bana. Normalde bugün bunu yapmayacaktık. Biraz daha iyileşmelerini bekleyecektik. Ama canları çok sıkılmış.
İyileşince annem dedim bir yere götürecek.
Abur cuburları da bilmem nereye götürür.
Değil mi?
Anne.
Yeni oyun aldığımızda daha farklı videolar çekeceğiz.
Dedim ya. Anne hem beş puanım hem de hep istediklerim çıkıyor.
Ne demiştim?
İyileşince şey yapacak.
O ayrı bir durum.
Bir dakika yiyeceğim.
Onu ayrı. Halime Hira kaç oldun?
Hı. Hı.
üç artı beş artı dört artı olacak.
Hı. Dört. Üç, dört, beş. Anne bak üç, dört, beş.
Dın dın dın. Dın dın dın.
Dın dın dın.
Dın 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 dın.
Dın.
<laughs> Evet. Bence bu sefer atmayalım onu. Şöyle elimizde jelibonlar var.
Ne yapacağız?
Dokunmadan ağzına tutup yemeye çalışacaksınız.
Ya ben çok kötüyüm.
Hayır.
Öyle olmasın bence.
Bence öyle olsun.
Hayır. Bence de.
Tamam olur.
Yani şimdi boyutları aynı, bölmek istemiyorum. Üç tane ayrı ayrı var böyle.
Ya ama ben çok kötüyüm.
Hı, hı, unutmuyorum.
Evet.
Eğer ki e,
Çünkü konuyla alakası yok bence. O yüzden yapmayalım bence.
ne bileyim jelibonları.
Yedim, gördüm.
İyi tamam, jelibonları yapmıyoruz. Bu sefer jelibonlardan yapıyoruz ve bu son. Tamam mı?
Evet anne bak. Bu sefer ve hep istediğim ben e, büyük
Halime Hira suluğu verir misin?
Büyük.
istiyorum.
Büyük.
Aa, ne yapıyor ya? Yüzüne
Büyük.
Bebek gibi.
sıçtı da. Herkes büyük.
Hazır mısınız?
Evet.
Atıyorum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kesin burada istediğim çıkmayacak ya. Bana kesin küçük çıkacak.
Büyük çıksın. Ne olur büyük çıksın.
Ay aldım yere.
Bunu bak. Yavaş yavaş.
Al şunu.
<laughs>
Hayır ya. Hayır.
Orta.
İnşallah.
Küçük. Büyük. <laughs>
Tamam.
İlk defa büyük.
Alo.
<laughs> Evet, perde düşecek.
Beş aldım.
Um.
Alo.
<laughs> Sen beş oldun.
Hayır.
Ömer Ali yerse altı olacak. Kazanan Ömer Ali. Açık ara.
Ama yine de ilerledim.
Bence de iyi ilerledin. Halime Hira da ben. <laughs> Arkadaşlar lütfen bizi destekleyip kanalımıza abone olur musunuz? Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ee, Dur, bekle. Dur.
Dur bekle.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Bekle Hira.
Dur. Bir, iki,
<laughs>
dur şöyle koyacağım. Bir, iki, üç.
Evet. Dökeyim mi?
Hayır. <laughs> Bak tıkanırsın, tıkanırsın. Hayır.
Evet ya yapma.
Ömer'i tebrik edebilir misiniz kızlar? Sen de. Şak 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 şak. <laughs>
Alkışlarım. O sırada Hira, o sırada Hira.
Ağzı doluyken onun eli iş yapmıyor.
Görüşürüz. Ne diyor ya?
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Bizi destekleyip abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.